Merhabalar. Bu videoda QR kod nasıl oluşturulur onu anlatmak istiyorum. Google'a QR kod oluştur yazacağım. Burada bir sürü seçenek çıkıyor. Benim anlatacağım web sitesi QR kod üretici. Yalnız bu en iyi seçenektir ya da en doğrusudur demek için anlatmıyorum. Sadece stabil bir şekilde çalışıyor. Bugünlerde en çok bunu kullanıyorum ama açıkçası çok sık yenileri oluyor ve yenileri daha iyi olabiliyor tabii ki. En sık kullanacağımız şey bir linki QR koda dönüştürmek. Bir link bulmak istiyorum. Yine her zamanki örneğim manzara kelimesini görsellerden aratmak istiyorum ve yukarıdaki linki sağ tıklayıp kopyalıyorum. Aynı şekilde klavyemden Ctrl C tuş kombinasyonunu kullanarak da kopyalama işlemini gerçekleştirebilirim. QR kod üreticiye dönüyorum ve Ctrl V ya da sağ tık yapıştır da aynı seçeneği, aynı işi görecektir. QR kodu üretine tıklıyorum. Sağ tarafta bana bir QR kod verdi. Ben bu QR kodla ilgili bazı düzenlemeleri yapabiliyorum. Yani istersem dışına bir çerçeve ekleyebilirim. Tarat gibi. Bunlar paralı sanırım. Evet, yani tamamen ücretsiz birkaç çerçevesi var. Bunlardan diyelim ki bunu beğendik ve kullanmak istiyoruz. Renk ve şekil gibi bir seçenek var. Böyle bir QR kod oluşturmak istediğimi varsayalım. Bir de logo eklemek ister misin diyor. Ortasında da yine bir logosunun olmasını sağlayabiliriz. Çok basit bir şekilde indire tıkladığımızda QR kodumuzu indiriyordu eskiden. Evet, <laughs> şu anda da indirdim. Şüphe ettim artık paralı mı diye. PNG'yi açıyorum. Telefonumdan taratacağım. Maalesef onu size gösteremeyeceğim. Ama çalışıp çalışmadığını buradan doğrulamış olalım. Taratıyorum. Ve evet, manzara, görseller araması karşımda. Bunun dışında yine web sitesine baştan dönelim. Bunun dışında bu site bize farklı özellikler de vermiş. İletişim dosyalarını akıllı telefonunuza kaydedin demiş. Bu kendi bilgilerinizi girip bir QR kod oluşturup belki telefonunuzun dışına bir yere yapıştırmanız amacıyla kullanılabilir ya da Kartınıza, yani kart vizitinize böyle bir bilgiyi okutup insanların kullanmasını isteyebilirsiniz. Metin diye bir seçenek var. Ben buraya istediğim bir metni yazıp QR kodu okutan insanların bu metni görmesini sağlayabiliyorum. Yani merhaba yazarsam insanlar QR kodu okuttuklarında cihazların ekranında merhaba kelimesini görecekler. E-posta, kendinize e-posta gönderilmesini isteyebilirsiniz. Tıklandığında insanlar size e-posta gönderilecek pencereyle karşılaşabilirler. Aynı şekilde SMS, Wi-Fi, Bitcoin gibi seçenekler var ve aşağıdaki seçenekleri de maalesef bize ücretli olarak sunuyorlar. En sık kullandığımız, en çok kullandığımız bir URL'yi QR koda dönüştürmektir. Onu da uygulamalı bir şekilde görmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.